Merhaba arkadaşlar, bugün Lia ile birlikte Sprunki olarak tek chunk'ta hayatta kalmaya çalışacağız.
Sensin Sprunki, ben Sprunki değilim ki, normalim.
Aa Lia, aşağı düştüm ya, beni niye itiyorsun?
Ben itmedim ki, kendin düştün.
Sus yalancı seni. Bugün Sprunki olarak tek chunk'ta hayatta kalıyoruz. Lia, şu aşağıya doğru baksana, kocaman bir tek chunk'tayız.
Neredeyiz bakayım?
Bak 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 bak.
Aa, ben bu sudan aşağı kayayım mı?
Git bakalım, git.
Aa, ya.
<laughs> Bye bye Lia.
Ya aha.
Ne oldu?
Aşağıda bir sürü zombi var, creeper var.
Lia, Lia atla atla atla.
Aa, öleceğim.
Atla aşağı, atla aşağı atla.
Aa, hayır, senin yüzünden geldim buraya ya.
Oo, burada bir sürü yumurta falan var ya. Burada bir sürü hayvan varmış. Baksana şurada koyun var, inek var, başka tavuk var, tavuk.
Bekle, geleceğim şimdi oraya, bir gelebilirsem. Geldim geldim, buradayım.
Oo, hoş geldin ya, sonunda geldim. Bak bende iki tane yumurta var. Şimdi Lia, burada ilk önce sıra sıra aşağıya doğru inmemiz lazım.
Bu inekleri yiyeceğiz mi?
Hayır, inekleri yemeyeceğiz. İlk önce kendimize şöyle temel ekipmanlar yapıp aşağı doğru kazmaya devam edeceğiz.
Aa, burası açık aslında, gelsene.
Açık mı? Nasıl açık ya? Neredesin sen? Aa bir dakika. Aa harbiden açıkmış.
Bak burada demir var, kömür var.
Aa evet, demir, kömür. İyi, o zaman bunları toplayalım burada.
Tamam, ben bir kazma yapayım.
Tamam, ben de çalışma masası yaptım.
Kıramıyorum ya.
Şimdi bir tane kazma. Ya nasıl kıramıyorsun ya? Şaka mısın sen?
Kıramıyorum ya, kıramıyorum.
Ben kırıyorum bile. Bak bizim için kırıyorum şu anda. 3 tane taş yaptım. 4 oldu, 5 oldu. Ya gel aşağı gelsene.
Benim herhalde özellik olarak Sprunki özelliğim hiçbir şeyi kıramamak. Bak kıramıyorum.
Al o zaman Lia. Al bunu, bununla kırmayı dene.
Bakayım, bakayım. Bak kıramıyorum işte, kırılmıyor.
Lia bence bir daha dene bak. Bence kırabilirsin ya.
Ya kırılmıyor diyorum sana, bak bak kırılmıyor, bak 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 bak.
Ha, kırılıyor işte, gördüm, kırılıyor, yalancı.
Ya of.
Ya Lia var ya, tam bir yalancısın ya. İşten kaçmak için söylediğin yalanlara bak, utanmıyor musun lan sen?
Utanmıyorum çünkü ben madenci değilim.
Evet, madenci değilsin, ben de madenci değilim ama burada yapmamız gereken görevler var. Buradaki demirleri toplayacağız, kömürleri toplayacağız, buradan kaçacağız.
Tamam, kaçacağız. Bu ne be, mavi mavi.
Aa, lapis lazuli bu.
Nasıl alacağım ben bunu, kıramıyorum.
Lia, onu nasıl alabilirsin biliyor musun? Demir kazmayla, akıllım. Baksana dümdüz kırmışsın ya, gitti.
<laughs> İki tane daha var orada. Git kır o zaman.
Enayi seni ya. Bekle dur, demirleri şey yapıyorum, ısıtıyorum.
<laughs>
Ben birazcık... Aa Lia, Lia gel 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 gel. Çabuk gel, çabuk gel, benimle gel. Sudan aşağı doğru gel.
Neredesin?
Gel gel.
Sen lapis lazuli ne yapacaksın zaten be?
Gel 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 gel, bak burada bir şey. Aa o burada bir sürü zombi var. Çık çık çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Ya, dedim ya sana, dedim ya.
Sakın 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 gelme buraya. Bir dakika, o zaman ne yapabiliriz? Birazdan mı böyle demir bulmamız lazım ya? Bir tane kalkan yapsam iyi olurdu aslında.
Kalkanı nasıl yapacağız? Kaç tane demir var?
Bir dakika, 3 tane demir var. Onlarla kazma yapma. Ben kalkan yapacağım.
Aha, Aha burada var, burada var demir. Bak bak burada yukarıda.
Nerede? Aa evet evet evet, bir dakika alıyorum onu, bekle. Hemen alıyorum demirleri. Bunları da ısıtacağız ve kendimize bir tane demir balta yapabiliriz aslında.
Tamam ya demir balta yap ya da kendine kalkan yap, bilmiyorum.
Tamam, ben şu anda ısıtıyorum. Aa bir dakika, oduna mı ihtiyacım var? Evet, birazcık oduna ihtiyaç. Aa, Lia ne yaptın ya?
Aşağı düştüm ya, of ya.
Aşağı mı düştün ya? Enayi seni. Gel bekle, yukarıya çıkalım. Birazcık odun kazalım. Şu aşağı doğru ineceğiz birazdan.
Tamam kazalım.
Tamam, ben odun topluyorum. Kalkan yapacağım ikimize. Bu kalkanı takacağız. Zombiler sana saldırınca sağa tıklayacaksın, tamam mı onunla?
Tamam ama ben biraz acıktım ya.
Acıktın mı? Ya bir dur. Aa bir dakika, ben de acıkmışım. O zaman yukarıdaki koyunu yeme zamanı. Gel bakalım benimle. Aa, ne yapıyorsun sen?
Ne gel? Zaten ben buradayım ya.
<laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Yediğini gördüm koyunları. Tavukları öldürme ama.
Yemedim. Yemedim ya, sadece vurdum.
Tamam, tavukları öldürme Lia, dur dur. Ben nasıl çıkacağım ya buradan? Dur bakalım, şöyle yapalım.
<laughs> Aa, o zaman yiyelim.
Aa kaçıyor kaçıyor.
O kaçtıysa onu yiyelim.
Gel buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Neredesin? Dur Lia.
Gel buraya.
Lia tamam, hallettim ben.
Gel. Aa.
Yumurta var mı sende?
<laughs> Hiç yok.
Tamam, bende 5 tane var, kırdım. Tamam, bu kadar tavuk yeter. Bunlar yumurtlasın. Şimdi ben şöyle topladığım yemekleri pişireyim.
Ben de pişiriyorum. Bende de var.
Tamam, şimdi ilk önce kendimize bir tane kalkan yapmamız lazım. Çünkü aşağıda aşırı fazla yaratık var. Sana da yapayım mı?
Bana da yap. Bana da yap tabii.
Al bakalım bunu. Şimdi bunu diğer elimize takalım hızlı bir şekilde. Ve şimdi bifte...
Al ben de sana bunları veriyorum.
Aa, bu ne ya? Ne güzelmiş bunlar.
Ha, şimdi benim kafamda ne var ya?
Aa, senin kafanda anten var Lia. Sen televizyon anteni misin yoksa?
Sus be, televizyon anteni sensin.
<laughs> Hayır, ben değilim. Gel şimdi Lia, şunları topladım. Hemen aşağı doğru ineceğim ve o zombilerle savaşacağım ben. Görüşürüz Lia. Oh, oh, oh.
Biftekleri niye almadın?
Bir dakika. Bir dakika.
Biftekler kaldı.
Lia, burada indirmem var. Burası çok tehlikeliymiş.
Gelmem. Ay düştüm, geliyorum ya.
Dur dur dur.
Of ya.
Tamam tamam tamam. Bunu yaptık. Şimdi sıra sizde, gelin lan.
Allah.
Oha oha, çok yaratık var.
Hayır.
Oh, oh.
Hayır. Oh, oh.
Lia ne yapıyorsun? Bir kalbim kaldı.
Ay ne yapayım ya? Savaşıyorum.
Bir dakika Lia, o iş öyle olmaz.
Creeper patlattım. Hepsi patladı. Ne diyorsun?
Bir dakika. Aa, hayır hayır hayır. Okçu var, okçu var burada, bana vuracak.
Aşağı at, aşağı at. Hepsini aşağı at, aşağı at.
Tamam. Tamam, bunu hallettim.
Aa.
Karpuz topluyorum. Gelin lan buraya zombiler. Gidin lan. Lia, creeper'lara dikkat et.
Allah. Allah, Creeper'lara dikkat ediyorum ama burada zombiler de var.
Ah tamam.
Aa, ben bu Creeper'ı patlatırsam herkes patlar. Ne diyorsun?
Bence de dikkat et.
Moni uzak dur.
Aa, beni patlatıyordun az kalsın.
Ah, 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 ah.
<laughs>
İki kalbim kaldı. Çiğ yiyeceğim. Yapacak bir şey yok.
Ben iniyorum diye bir kat daha aşağı iniyorum bakalım. Oh, oha, burada da bir sürü yaratık var oğlum.
Moni nereden indin ya? Ben de iniyorum.
Sudan indim, sudan geri yukarı çıkıyorum ben. Aşırı pis yaratık var burada.
Ne yapacağız? Ne yapacağız biz şimdi?
Ya Sprunki olarak hayatta kalmak çok zor ki.
Tamam şu Creeper'ı da mı patlatsak? Ne diyorsun? Kalkanımız patlar mı o zaman?
Enderman'e vurdum, Enderman'e vurdum yanlışlıkla. Suya girmem lazım.
Ay, Her şey bitti.
Lia, Lia, Lia. Lia yapma.
Aa,
Lia, Lia yapma. Gelin lan buraya. Gelin. Oo, iki tane Enderman. Lia bitti her şey. Ben suda kaldım. Bunlar bana vurursa biterim.
patlayacağız. Aa, geliyorlar bana doğru.
Tamam. Tamam, Enderman'i de hallettim. Bu arada burada karpuz var ya. Toplasana karpuzları.
Ne karpuzu ya, ne karpuzu? Ben karpuz oldum.
Bak bak bak.
Aa, Enderman beni öldürdü.
Ya Lia geldim, bekle. Hop git lan buradan Enderman, sen kimi öldür? Aa, 1,5 kalbim kaldı. 1,5 kalbim kaldı.
Of ya, of, dayak yedim Enderman'den.
Hava çok karanlık ya, ne yapacağım ya? Tamam gel bakalım Enderman. Sen şimdi... Aa, öldüm ya Lia ya.
Of ya, sadece elimde bir tane biftek kaldı.
Oğlum öldüm ya.
Baksana, elimde sadece bir tane biftek kaldı.
Benim o da kalmadı. Gel aşağı inip toplayalım eşyalarımızı. Bomboş öldüm ya.
Ne yapacağız? Oraya gidersek yine bizi dövecekler.
Hayır hayır, dövmeyecekler. Bu sefer dövmeyecekler. Aha, aldım eşyalarımın hepsini. Tamam, baltam nerede?
Benimkilerini de al.
Ah, senin eşyan yok ki.
Var benim de eşyam ya.
Ya bir dakika, benim baltam nereye gitti oğlum?
Allah Allah. Nerede benim eşyam?
Lia baltam yok.
Aa, balta da yok. Hiçbir şey de yok. Aa, buldum baltanı, buldum.
Ah ah, oley oley. Aa, Enderman'i yendim.
Yendin mi?
Evet.
Peki diğerleri?
Balta nerede? Baltamı ver lan benim baltamı.
Ben de al al al, baltanı buldum.
Oh, teşekkür ederim. Al bu kazma da senin olsun o zaman. Ama bu balta, bir dakika, benim demir miydi taş mıydı ya? Neyse karpuz toplayayım ben en iyisi.
Taş vardı.
Tamam, ben karpuz topluyorum.
Başka bir şey yoktu. Tamam, karpuzları topla da ne yapacağız bu karpuzları?
Lia biraz daha aşağıya keşfetmek ister misin? Bir dakika Creeper git git buradan.
Evet.
Pis Creeper. Tamam, Creeper hallettik. Tamam.
Oo.
Gel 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 gel. Sudan gel aşağı doğru. Bak şu anda iniyorum aşağıya. Tamam.
Geliyorum.
Kumlu yere gel Lia, çabuk gel buraya.
Koşuyorum. Geliyorum. Bir dakika.
Hadi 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 Lia, yanıma gelebilirsin.
Gidiyorum buradan. Aa, geçtim seni. Oo, buradayım.
Ah ha yanıma gel, buraya gireceğiz, buraya.
Ay ay ay, patlayacağız patlayacağız.
Ah! Bir dakika bir dakika, hallediyorum. Tamam. Ah!
Allah, aşağı düştüm.
Ah! Yarım kalbim.
Hah.
Yarım kalbim var. Yarım kalbim var Lia.
Yukarı doğru çıkıyorum, sudayım.
Yarım kalbim vardı, az kalsın ölüyordum oğlum.
Karpuzları ye.
Tamam bekle, yedim onları. Şimdi şöyle sarmaşığa tutunursam. Tamam. Şimdi geliyorum, bekleyin. İki kalbim var bu arada. Çok sıkıntılardayım. Oha oğlum.
Ah ah, boğulacağım.
5 tane iskelet var burada.
Ha, ben çok güzel bir yere geldim. Moni, buraya gelmelisin bence.
Neredesin, aşağıda mısın?
Kumunun bir altına gel. Kumun bir altına gel. Kaç oradan.
Geldim geldim geldim, yanındayım. Aha bir dakika, burası ne kadar güzel bir yer.
Oh be, sonunda ya. Sonunda az da ölüyordum.
Harbiden az daha mahvoluyorduk. Aa bir dakika. Oha bir sürü altın avuç falan var burada. Kömür, demir bir sürü.
Oh, bunları al.
<laughs> Sen ne yapıyorsun ya burada?
Bunları tekrar buraya ekelim.
<laughs>
<laughs> Buğday buldum, buğday.
Tarlaları yeme lan insanların tarlasını, enayi.
Yiyeceğim. Domuz eti de var. Onu da yiyeceğim.
Lia aşağı doğru inelim mi?
İnelim inelim inelim. Acaba daha neler var?
Tamam inelim. Bekle şimdi buradan aşağı. Tamam burayı yağmaladık. Buradaki gerekli olan her şeyi aldık değil mi?
Ben buraya yatağa bas, yatağa bas.
Tamam bastım yatağa.
Tamam, bunları da alalım. Belki lazım olur.
Tamam o zaman aşağı doğru inebiliriz. Şimdi diğer kata gidelim bakalım orada ne var. Aa bir saniye. Aa bir dakika. Şurada bir yok, burada hiçbir şey yokmuş. Devam edelim. Aa elmas. Elmas var burada.
Elmas mı? Nerede? Aa,
Bir dakika.
Ah!
Gördüm.
Lia Lia yukarı gel. Yukarı gel. Yukarı gel. Çabuk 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 yukarıya gel. Yanıma gel.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bekle.
Tamam, şu anda ben bir tane demir kazma yapacağım ve bu elmasları alacağım oğlum.
Hop ben de geldim. Hop merhaba.
Merhaba. Tamam, şimdi bu elmasları toplama zamanı. Hazır mısın?
Hazırım. Ne yapacağız bu elmaslarla?
Hop topladım. 2, 3, 4, 4 elmas, 5 ve 6.
Oh oh maşallah maşallah.
Tamam, bu kadar yeter. Aa, yukarıda da varmış, dur.
Nasıl? Nerede ya? Ne kadar yukarı? O, kömür var orada.
Bak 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 burada, hayır hayır bak bunun üstünde görüyor musun? Bak çıktım bile yanına.
Hadi al onları o zaman.
1. Aa, 2 tane var. Bir dakika 2. Oo, 3 tane var. Tamam, çok iyi çok iyi.
Şimdi burası kare şeklinde ya. Diğer duvarlarında da elmas var mıdır?
Aa, bir dakika, çok mantıklı bir şey söyledin Lia. O zaman ben bir yol yapayım, ne dersin?
Bence de bir bakalım.
Tamam, gel bakalım. Şöyle diğer tarafına geçiyorum hemen. Aa, var var, evet.
Ben dedim sana oğlum dedim.
Oha, çok akıllısın Lia.
Belki ilerlerde falan da vardır.
E bütün duvarı dönecek miyiz böyle?
Ne bileyim blok varsa dönelim.
Aa, bloğum yok fazla ya. Bence aşağı inelim, aşağıları keşfedelim. Ne dersin? Şimdi ikimize de elmas balta yapacağım ben.
Tamam olur ben blok kazıyorum.
Al bakayım, neredesin sen? Gel yanıma, sana bir hediyem var.
Ah az daha aşağı düşüyordum dur.
Ah, al bakayım. Dikkat et. Dikkat et.
Atma sakın sakın atma.
Tamam attım, al bakalım. Tamam, düşmezsin ya o kadar da.
Oo işte bu be işte bu be.
Tamam, kendime hemen bir tane elmas balta yapıyorum. Tamam, bu kadar yeter ya elmas eşya. Kazmaya gerek yok zaten.
Tamam nereye gidiyoruz aşağı mı?
Evet, aşağıya maceraya devam Lia. Bak burada da bir şey var. Aa, burada da elmas var. Burada da elmas var. Alıyorum onu.
Oo ne kadar çok elmas varmış ya buralarda.
Harbiden. Ah, bir dakika, zindan burası.
Ah. Aa, çok aşağı düştüm Moni.
Lia neredesin? Ya gittin.
Çok düştüm.
<laughs> Olamaz Lia, tek başıma bırakma beni.
Geliyorum geliyorum. Aa burası neresi? Yandım be.
Lia baksana, burada bir sürü örümcek ağı var ama içeriye gidemiyorum. Neden? Çünkü çok örümcek ağı var ya.
Tamam onları kıracağız elimizle.
Bunları elle kırmak çok sıkıntı. Bunları kılıçla kırmak daha hızlı yapıyor.
Kılıç. Kılıç mı?
Bekle. Evet, kılıçla kıracağız şimdi bunları. Bak tak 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 kırıyorum, gördün mü?
Bak ben de 10 saatte şunu kırmaya çalışıyorum.
Oo, spamları da kırdım. Tamam, gelin lan burayı pis zombiler. Gelin lan. Lia bence buradan gidelim.
Ne onları?
Ne dersin? Çok kalabalıkmış lan burası. Kapadım burayı ben.
<laughs> Ne yapacağız ki zaten burada?
Gel gel. Aa, bir dakika, aşağı indim ama oyun bitti lan galiba.
E ben sana dedim düştüm ya aşağı diye.
Biz buradan nasıl kaçacağız?
Kaçamayacağız.
Ya Lia nasıl kaçamayacağız oğlum? Kaçmamız lazım. Ben içeriye giriyorum buraya. İçeriye gireceğim. Bunları temizleyeceğim. Gel bana yardım et. Gelin lan buraya.
Ya ben onları dövemem ki.
Gelin lan buraya.
Ben onları dövemem.
Ya elmas balta verdim ya sana o kadar. Nasıl dövemezsin?
Ben düştüm aşağı. Gitti o elmas balda. Düştüm.
Elmas balta gitti mi? Ya Lia ya.
<laughs> Gitti vallahi.
Anca zararsın ya.
<laughs> Ah, aha.
Anca zararsın ya.
Bir şey çıktı mı?
Hiçbir şey çıkmadı ya burada. Ya bir dakika, aşağı doğru kazalım mı? Ne dersin?
Bence bu ipleri alalım. Halat şeklinde yapalım. En aşağı doğru inelim.
En aşağıda hiçbir şey yok ki. Zaten en aşağıya doğru indik.
O zaman ne yapacağız? Burada kaldık.
Nasıl kurtulacağız biz?
Ne bileyim, her şeyi bana sorma.
Ya Lia burada hiçbir şey yok. Aa, bir dakika bir dakika dur bakayım, bir şey daha deneyeceğim. Şöyle etrafına bakarsam belki. Yok Lia, cidden hiçbir şey yok. Burada kaldık biz.
Aa, bir kalbim kaldı.
Lia biz burada kaldık. Baksana oyunun sonunda hiçbir şey yok.
O zaman o küçük eve gidelim, orada yaşayalım.
Öyle mi diyorsun?
Yapacak bir şey kalmadı ki.
Bekle geliyorum ben de o zaman. Yukarıya çıkıyorum. Gel küçük eve gidelim, orada yaşayalım bari.
Geliyorum.
Dikkat et ama bak aşağı sakın düşme.
Tamam.
Ya yeter ya Lia ya, nasıl kurtulacağız oğlum, o küçücük evde hiçbir şey yoktu ki onda.
Ne yapayım? İki tane yatak vardı. Birinde sen yat, birinde ben.
Ya bir dakika yukarı. Ah bir dakika aşağı düştüm. Lia, Lia bir dakika düşüyorum. Hayır hayır.
Ay ay. Ya düşme.
Ya Lia düştüm, öldüm oğlum. Of ya eve geldim ya. <laughs> Her şeyim gitti.
Ben de düşüp geliyorum.
Her şeyim gitti Lia. Hiçbir şeyim kalmadı ya.
Ya ne demek hiçbir şeyim kalmadı. Ben buradayım ya, çok ayıp ediyorsun ha.
Doğru söyledin Lia. Sadece sen kaldın. Bütün eşyalarımız gitti. Neyse bir tane de tarlamız var ya.
<laughs> Evet, bunu büyütebiliriz.
Evet bunu büyütebiliriz. Oley, bir tane tarlamız var. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca sağda ve solda videolar var. Onları da tıklayıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Yorumlara Sprunki yazın.
Hoşçakalın, bay bay.
Bye bye.